YouTube'a video çekmem gerekiyor. Selamlar, ben Nkaanus. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni nkaanus diye biliyoruz ama aslında nkaanus, yani Kaan kimdir? Bir de neden nkaanus?
Şimdi ilk önce nkaanus'un neden olduğuna gelelim. nkaanus aslında benim küçük yaşlardan beri oyun oynadığım süreçte kendime uydurduğum, arkadaşlarımla uydurduğumuz bir takma adım. Yani türedi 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 en sonunda nkaanus, yani Kaanus falan filan nkaanus haline gelmiş oldu. Kaan kimdir'e başlayalım. Kaan enerjik, eğlenceli, sohbet etmeyi seven, arkadaş canlısı, samimi bir yayıncı, içerik üreticisi, sosyal medya reklamcısı ve benzeri ve benzeri diye dallara iniyor. Ben Deniz, 18 yaşındayım arkadaşlar. Üniversite okuyorum. Ankara Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okuyorum. Onun dışında sosyal medya reklamcılığı yapıyorum. Onun dışında sosyal medya içerik üretip yayıncılık yapıyorum. Evet, birazcık çok dallıyım. Bu şekilde Kaan bu, nkaanus da bu.
Kaan, seni tanıdık bu kadar. Şimdi sana ilk şunu sormak istiyorum. Sosyal medya ilk adımı nasıl attın? Bu sürecin bir hikayesi var mı?
Bu sürecin bir hikayesi var aslında. Sosyal medyaya ilk adım attığım zamanlar benim için biraz korkunçtu. Yani çok acemiyim, bilmediğim bir mecra. Hiçbir şekilde hareket edemeyecektim. Bu arada ben sosyal medyayı ailemden ve izlediğim YouTube videolarından öğrendim. Bu şekilde sosyal medyayı öğrendim, içerik üretmeye başladım. Deneme yanılmayla ilerledim ama ilk adımım şu şekilde oldu. Çevremdeki insanlar, aile büyüklerim sürekli sosyal medyayla ilgilendikleri için, sosyal medyanın ilk çıktığı dönemlerde falan ilgilendikleri için ben de o dönemlerden alışmışım işte sosyal medyayı merak salmışım, yürütmek istiyorum, bir şey yapmak istiyorum. En sonunda ben de dedim ki bir TikTok'tan başlayayım, TikTok'tan bir deneyeyim. Baktım, denedim, oyun videoları çektim, hoşuma da gitti. Sonrasında devam etmek istedim kendim ister istemez ve şu an karşınızdayım.
Kaan, kısa sürede bir dikkat çeken bir sayfaya dönüştün. Sence bu yükselişin en büyük nedeni ne?
Teşekkür ederim. Disiplin ya. Yani disiplin, motivasyon, bu tarz şeyler çok önemli. Çünkü disiplininizi, motivasyonunuzu kaybettiğiniz zaman işte o zaman bitiyor her şey. Tüm emekleriniz çöpe gidiyor. Ya kesinlikle bunlar çok önemli. Başlamak isteyenler de ilk önce mentalini disiplin ve motivasyon açısından toplamasını tavsiye ediyorum. Bence böyle oldu. Teşekkür ederim bu arada dikkat çeker bir sayfaya dönüştüğümü <laughs> düşündüğünüz için ve sizlere de diyorum. Yani böyle.
Kaan ya da bilinen isminle nkaanus. Sana şunu sormak istiyorum. İçerik üretirken en çok neye dikkat ediyorsun? Bir de örnek aldığın birisi var mı?
İçerik üretirken genellikle doğallık, samimiyet ve eğlence benim için üçü ön planda oluyor. Yani çünkü bu üçünün olduğu bir senaryoda bir videonun eğlenceli, samimi, doğal olması benim için daha hoşuma giden ve izlenebilecek kıvama getiriyor. Ki sizler de bunları seviyorsunuz bence. Bu döneme kadar başladığımdan beri örnek aldığım bir isim yok ama tüm isimlere tabii ki de saygı duyuyorum. Ama örnek aldığım dediğim gibi kimse yok. Bu üçü benim için ön planda olduğu sürece benim için o içeriğin bir anlamı vardır.
Gün boyu çok fazla mesaj alıyorsundur muhtemelen. Takipçilerin Seni en çok hangi yönüyle sevdiğini düşünüyorsun?
Ya beni en çok bence samimi ve doğal yanımla sevdiklerini düşünüyorum. Çünkü ben böyle kasıntı olmaya çalışsam da <laughs> olamayan bir insanım. Çünkü ne kadar böyle sert olmam gereken, resmi olmam gereken ortamlarda bile doğallığım ve samimiyetim bir tık öne çıkıyor diyebilirim aslında. Bence insanlar beni samimiyetim ve yani onlardan biri olduğum için seviyor olduğunu düşünüyorum.
Sosyal medyada da seni son zamanlarda yaptığın bazı projelerde görüyoruz. Şunu sormak istiyorum. Son dönemde yaptığın projeler arasında seni en çok heyecanlandıran hangisiydi?
Son zamanlarda yaptığım projeler ve yürütmeye çalıştığım projeler arasında beni en çok heyecanlandıran lifestyle, yani tamamen Valorant dışında içerik üretmek ve kendi hayatıma bu içerikleri entegremek oldu. Çünkü ben bu konuda yani yorulacağımı ve patlak vereceğini düşünüyordum. Hani çünkü sizlerin beğenmeyeceğinizi, çünkü sürekli bu piyasaya kadar Valorant'la oyunla gelmiş bir insanın bir anda lifestyle'a dönmesi bence insanlar tarafından böyle tuhaf karşılanacağını düşünüyordum ama sizler var olun ki beni bu şekilde de çok sevdiniz. Bu da beni heyecanlandıran bir proje olmuştu aslında.
Biliyoruz ki sosyal medya komik, eğlenceli olduğu kadar da acımasız bir yer. Neden acımasız? Çünkü yaptığın bir işte seven olduğu kadar sevmeyen de oluyor. Seni eleştirenler de oluyor. Sen bu eleştirilere karşı, baskılara karşı nasıl çözüm buluyorsun? Etkileniyor musun bunlardan?
Ya şimdi belli bir süreçte tabii ki etkileniyor insan ister istemez. Çünkü bir sürede mesela bir videonuz tutuyor arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. 10 kişi beğeniyorsa 50 kişisi beğenmiyor. Bazı videonuz tutuyor, 50 kişi beğeniyor, 10 kişi beğenmiyor. İster istemez bu sizin gün içindeki güne devam edebilme ve edememe durumunuzu, günlük mentalinizi etkiliyor bu tarz durumlar. Yani ben arada takıyordum bu tarz durumlara ama artık takmıyorum yani. Çünkü ağzı olan konuşur kafasında bakıyorum. Bence siz de böyle bakmalısınız. Çünkü kimse sizin yaptığınız işi tamam eleştirebilir, yorum katabilir ama kesinlikle kötüleyemez. Bunu düşünüyorum. Ben takmıyorum. Bence sizler de takmamanızı öneriyorum.
Buraya kadar az çok seni tanıdık, biraz fikir sahibi olduk. Geçmişin hakkında bir şeyler öğrendik ama geleceğe dair senin hakkında çok fazla bir şey bilmiyoruz. Benim burada merak ettiğim, gelecek projem var mı? Ya da gelecekteki hedefin ne?
Gelecek projelerim tabii ki yani herkesin olduğu gibi var ve benim tarz hedeflerim var arkadaşlar. Şu anda bu YouTube videosunu çekiyorsam da şu anda bir projemi yürürlüğe sokma aşamasındayım diye düşünebilirsiniz. YouTube'a girmek istiyorum, sosyal medyaya girmek istiyorum ve sizlerle birlikte daha büyük işlere, daha güzel işlere, sosyal medyada gamer kategorisi olsun, lifestyle kategorisi olsun, vlog kategorisi olsun güzel işlere imza atmak istiyorum. Ve nasipse sizlerle birlikte bunu da başaracağıma inanıyorum.
Kaan, bir ara eski şarkılarım vardı. Onlara ne oldu ve şimdi yenilerini çıkarmayı düşünüyor musun?
Evet, bir dönem şarkılarım vardı. <laughs> Şükür çok da dinlenmişlerdi. Ama şimdi onlar eskide kaldı. Şimdi sizlerle birlikte 2026'ya güzel bir giriş yapmak için büyük isimlerle görüşüyorum. Abilerimle. Şu an isimlerini kesinlikle vermeyeceğim. Ama onlarla görüşme içerisindeyim. 2026'da sizleri güzel parçalar bekliyor. Bunu diyebilirim sadece.
Son zamanlarda seni tanıdık birçok isimle görüyoruz. Sosyal medyanda da paylaşıyorsun. Yeni içeriklerde onlara da yer verecek misin?
Tabii ki herkese <laughs> kapımız açık. Gelmek isteyene git demeyiz. Benim de düşündüğüm projeler var. Çoğu isimle aslında yapmak istediğim güzel projeler var. Bazıları tekliflerini sundum. Cevapları bekliyorum. Bazılarına ise güzel projeler hazırlıyoruzdur belki.
Bir şey diyemem.
Teşekkür ediyoruz Kaan. Bize konuk oldun. Sorularımızı cevapladın. Başarıların daim olsun inşallah. Seni takip etmeye devam ediyoruz. Gözümüz üzerinde.
Daha fazla bu tarz içerikler için sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hatta videoyu hype'lamayı kesinlikle unutmayın. Güzel projelerle birlikte karşınızda olmayı diliyorum yakın zamanda. Merhaba YouTube, ben geri döndüm.